Efendim, Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Bugün tarihini yakından tanıyacağımız, bilinmeyenlere değineceğimiz oyun serisi God of War. İlk God of War yirmi iki Mart iki bin beş tarihinde PlayStation iki için çıktı. Ve ilk çıktığında o zamanlar işte yok şunun çakması, yok bunun çakması diye bolca söylemlere maruz kalmıştı ama kendi tarzını kısa sürede kabul ettirdi, kendi halini kısa sürede ortaya koydu ve unutulmayan bir seri olma yolunda çok sağlam bir adım attı. Yani ilk oyun şimdi burada sabahtan akşama kadar anlatsam e, anlatırım. Gerçekten anlatırım yani. O yüzden anlatmıyorum. Asıl God of War tarihinde yolculuğumuza adım adım devam ediyorum. Fakat şu noktayı es geçmeden devam etmek olmaz aslında. İlk God of War'da David Jaffe oyunun yapımcısıydı ve e, hoş bir easter egg koymuştu oyuna. Belki bunu görmüşsünüzdür daha önce veya duymuşsunuzdur daha önce. Oyunun sonlarına doğru bir noktada iki heykelle karşılaşıyordunuz. E, iki heykele yani vurduğunuz zaman herhangi bir şey olmuyordu. Yani klasik bir bir şey olmayan heykellerden biriydi kendileri. Fakat inat edip devam ederseniz, ki bu inat dört yüz kere vurmaya yakın bir inat aslında. Vurduğunuz zaman bir kodeks ekranı çıkıyordu. Bu kodeks ekranında da bir telefon numarası vardı. Gerçekten bu telefon numarasını aradığınızda Kratos telefonu açıyordu. Daha doğrusu Kratos'un kaydedilmiş bir sesi telefonu açıyordu ve sizi tebrik ediyordu. İşte bravo, buraya kadar buldun, saygılarımı sunuyorum size. Daha sonra David Jaffe Kratos'un konuşmasının arasına girip Kratos'la bir atışmaya başlıyorlardı. Bayağı tatlı bir easter egg'ti. Görmüşsünüzdür, belki duymuşsunuzdur ama bir daha dipnot geçeyim bunu. Yaklaşık iki yıl sonra gelen ikinci oyun God of War iki de gene PlayStation ikiye geldi. Bana sorarsanız serinin en iyi oyunu. Bence hala serinin en iyi oyunu. Yani hem ilk oyunun başarısı, ilk oyun çok başarılı bir oyundu. Hem ilk oyunun o kadar büyük başarısının altında ezilmedi. Üstüne epiklik derecesini arttırdı, oynanış derecesini arttırdı. Muazzam bir oyundu. PlayStation iki tarihinin unutulmaz oyunlar arasında adını yazdırdı. Ve bana sorarsanız hala PlayStation tarihinin en iyi God of War oyunudur kendisi. Tabi bu noktada hikayeye de değinmek lazım. Yani ilk oyunda Ares'le olan kapışmamızı anlatırken ikinci oyunda işi daha da büyütüp bayağı tüm Yunan tanrılarına karşı bir başkaldırıya giriyorduk. Zeus'la da unutulmaz bir savaşımız vardı ki bu savaş üçüncü oyuna kadar taşındı. Aslında üçüncü oyununda, yani PlayStation üçe ilk defa çıkan üçüncü oyununda en büyük hatalarından bir tanesi buydu bana sorarsanız. Ama o hataya gelmeden önce biraz daha geriye gidelim. P S P'ye çıkan God of War oyununa bakalım. God of War ikiden tam olarak bir yıl sonra Chains of Olympus adı altında P S P'ye bir oyun çıktı. O zamanlar tabii mobil cihazlar bu kadar oyun oynamaya elverişli olmadığı için P S P büyük bir nimetti bizler için. P S P'de oyun oynamak ayrı bir keyifti gerçekten. God of War Chains of Olympus da sadece P S P'ye çıkan bir oyundu o zaman için. Sonradan tekrar çıkardılar gerçi ama o zaman için P S P özel bir oyundu. Ve seri de God of War birin öncesini anlatıyordu. Kratos'un tanrılara hizmet ettiği yılları anlatıyordu. Chains of Olympus'un bir özelliği de Santa Monica'nın, yani God of War'un asıl yapımcısının geliştirmediği bir oyun olması. İlk defa Ready at Dawn isimli bu The Order bin sekiz yüz seksen altıdan da hatırlayacağınız yapımcıların geliştirmiş olmasıydı efendim. Chains of Olympus da çok tatlı bir P S P oyunuydu. Tavsiye ederim oynamadıysanız. on altı Mart iki bin on tarihinde gelen God of War üç ilk defa PlayStation çıkan bir God of War oyunuydu aslında ve seriyi noktalayan oyundu.
Benim o hoşuma gitmeyen kısım, tabii bu tarihin dışında bir hani objektif bir yorum olacak gerçi ama benim hoşuma gitmeyen kısım aynı muhabbetleri tekrar tekrar işlemesiydi aslında. Tabii ki de tanrıların hepsiyle teker teker e, savaşabilmek güzel bir artıydı. Ancak hani aynı temayı gene Zeus kavgasını işlemesi ve ikinci oyunun çok da üzerine bu kavganın üzerine bir şey koyamaması biraz böyle burukluk yaratmıştı ama efsane oyundur, nefis oyundur, ona bir diyeceğim yok yani. Seri sonlanırken şundan da bahsetmek lazım aslında. Bu da ilginç bir bilgi bence. E, her God of War oyununda yapımcı el değiştirdi. Aslında yapımcı değil, yönetmen el değiştirdi. Her seferinde farklı bir isim geldi. İlk oyunda David Jaffe oyunun başındaydı. İkincisinde Cory Barlog geldi. Üçüncüsünde Stig Asmussen ya da Asmussen isimli soy isme sahip arkadaşımız geldi, yönetti oyunu. İlginç bir nokta aslında David Jaffe'in söylediği şeyle alakalıydı biraz da. İlk oyunu geliştiren David Jaffe şöyle bir açıklama yapmıştı. Eğer seri bende kalsaydı, ben geliştirmeye devam etseydim İkinci oyunda farklı bir mitolojiye gider. Her oyunda bambaşka mitolojilere giderdim demiş. Yani bir oyunda Mısır mitolojisi, bir oyunda İskandinav mitolojisi, evet İskandinav mitolojisi, başka bir oyunda başka mitoloji, mitoloji mitoloji ziyaret ederdim demişti. Aslında God of War'da bir noktada tıkanmış olacak ki yeni oyunla beraber, ama acele etmeyin, oraya daha vaktimiz var. Çünkü bir P S P oyunumuz daha var efendim. God of War Ghost of Sparta. Aslında aralarında çok fazla tarih fark yok. Ee, Üçüncü oyunla Ghost of Sparta arasında nereden baksanız bir beş altı ay falan var. Yani biri on altı Mart iki bin on, biri iki Kasım iki bin on tarihinde çıkış yapmış. Ghost of Sparta'nın en önemli olayı aslında Chains of Olympus'a getirdiği dinamikleri P S P'ye çok daha iyi bir şekilde aktarmak oldu. Bu da ana oyunlar kadar sevilen bir oyun oldu aslında. P S P'de Chains of Olympus'tan sonra bana sorarsanız, gerçi iki tane <laughs> God of War oyunu var ama Chains of Olympus'tan daha iyi bir oyun. Hatta P S P'nin en iyi hack and slash oyunlardan bir tanesi diyebiliriz Ghost of Sparta için. Şimdi seride geldik. Bana sorarsanız serinin en çok ya biz para cukkalamamız lazım, God of War markası ölü yatıyor arkadaşlar denilen oyununa geldik diyebilirim. God of War Ascension. Kötü bir oyun mu? Değil. Fakat God of War serisine yakışan bir oyun mu diye sorarsanız bence değil. Ama ilginçtir ki God of War serisine devrim getiren bir oyun oldu aslında bu. Kontroller bakımından oyunu bambaşka bir hale getirdi. Şu açıdan bambaşka bir hale getirdi. İlk defa klasik kontrol anlayışının dışında bir God of War oyunuyla karşılaştık. Bayağı tuşları değiştirmişler. Normalde L bir kareyle dönmeye alışık olduğumuz God of War'da bambaşka bir tuş kombinasyonu getirmişti. Kötü müydü? Değildi bence. Hem dikey vuruşları da getirmişlerdi. Ama hikayenin ele alınışı, hikayenin aktarılışı biraz böyle araya sıkışmışlık hissi veriyordu. İlk oyunun da öncesine, hatta Chains of Olympus'un da öncesine gitmişti God of War Ascension hikayede. Bana sorarsanız God of War Ascension'ın en unutulmaz noktası boss savaşlarıydı. Hakikaten boss savaşları çok keyifliydi ama oyunun genel yapısı diğer God of War'lara nazaran biraz hafif kalmıştı. Şimdi geldik daha henüz oynayamadığımız God of War dört olarak sağda solda konuştuğumuz ama aslında sadece God of War ismiyle çıkacak olan yeni oyunumuza. Bu oyun için en sevindirici gelişme benim adıma en sevdiğim oyunun, yani ikinci oyunun yönetmeni tarafından bu oyunda yapılıyor olması. Gene Cory Barlog ekibin başına geçmiş durumda. God of War'da İskandinav mitolojisine yelken açacağız. Siz zaten oyunun yayınlanan fragmanlarını gördünüz. Yanımızda bir çocuk var. O çocukla beraber bir maceraya atılıyoruz ve oynanış bambaşka bir hale almış. Artık sırt kamerasına geçilmiş. Serbest bir kamera açısıyla oynuyoruz. Hack and Slash'in o hızlı dinamiği yerine biraz daha gerçekçi bir dövüş sistemine tercih edilmiş. En azından gördüğümüz kadarıyla öyle söyleyebiliriz.
Epik savaşlar görecek miyiz? Gene öyle büyük savaşlara girecek miyiz? Tahminimce olacaktır. O sonuçta bir God of War markasına ait bir, hani God of War'un imzası gibi bir şey o durum ama İskandinav mitolojisinde biraz daha böyle ağır kanlı, biraz daha az düşmanla çarpıştığımız aksiyonların bol olacağını tahmin edebiliriz. Tabii oyunla ilgili çok fazla spekülasyon var. Böyle çok elle tutulur bir bilgi yok. Ne zaman çıkacağı da bunlardan bir tanesi. Ancak beni en çok heyecanlandıran bilgi, şimdi İskandinav mitolojisi ve adı üzerine God of War. Yani İskandinav mitolojisindeki tanrılarla kapışacağımız bir gerçek. Fakat oyun tabii trailerle beraber çok fazla bir şey orada bahsetmedi ama e, Thor'un ve Odin'in Kratos ve yanındaki çocuk olabileceği söyleniyor. Aslında bu da değişik bir detay olabilir. Yani Odin savaş tanrısı olarak geçiyor sonuçta. Thor da yanındaki çocuk olabilir, Odin de Kratos olabilir gibi bir muhabbet var ama Kratos'un da omuzlarına bu kadar fazla ağırlık koymayın arkadaş. Adam tüm mitolojilerdeki tanrı olmayı versin yani bir zahmet. Nasıl bir hikaye çıkacak? Yunan mitolojisinde biten hikayeyi nasıl İskandinav mitolojisine taşıyacaklar? Merak ediyorum. Bunun cevabını görmek için de merak etmeye devam etmem lazım. Çünkü daha oyun çıkmadı. Efendim bugün tarih bölümümüzde God of War'u yakından tanıdık. Bir sonraki tarih bölümünde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back off, get a clean angle. And space your shots. I will draw to me.